Ya yavrum müzik neyim yok mu? Bir şeyler koy ya. Dur açayım hemen. Lan nereye gidiyorsunuz oğlum? Hey, şşt lan gelin lan. Kültür olmuşuz. Koş lan kültür olduk lan. Kuru fasulye yedik ya lan.
Öyle dünya yok ya, sen boş konuşuyorsun. Çek çek. Dubai yok. Bir yok. Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Lan sağ yap. Gerizekalı sağ yap. Dur. Dur lan burada dur burada.
Aha kafası yarıldı.
Şurada bir mola. Lan pek yoruldum ya. Başım ağrımış ya. Lan o kim lan arkanda lan?
Burası biraz fazla sessiz.
Large kameraman. İşin bitti. Sen de kimsin? Hayır. Siz ölmemiş miydiniz?
Selamun aleyküm.
Bu artık sana lazım değil. Ver bana bunu. Bunu profesöre ilet olur mu? <laughs> O zaman zehirimin tadına bak biraz. İyi misin dostum? Fazla hasar almadın değil mi? Senin kolun da hiç fena olmamış. Speaker, oradan ne çıkarsa çıksın, gerekli olanı yapacağız.
Tuzağıma düştünüz.
Bu kadar fazla ama profesör. Senin kelleni istiyorum. Ya tamam ya devam.